Ya bence bir an önce hani okullar açılmalı. yirmi dört Nisan'da da ertelemesinler bence de. Açılmalı bir an önce.
Bence de. Yani bildiğimiz her şeyi de zaten unuttuk.
Hayır, aynen. Yani zaten açılsa da kısa bir süre sonra tatil olacak tekrardan. Onunla da ne anlayacağız onu da bilmiyoruz.
Yani sınavlar ne olacak? Hani başka şehirdekiler sınava girdi. Birinci sınavı hallettiler. Biz daha okula bile gitmiyoruz. <laughs> Hani o da var. Nasıl e, eksiklerimizi tamamlayacağız? Sınavımız ne olacak? Yani notlarımız ne olacak? Karne alacak mıyız, almayacak mıyız? Onu da düşünüyoruz yani. E, altı yedinci sınıfım yoktur. Hiç yoktur karantina yüzünden. Şimdi dokuzum temelim de olmuyor. Yani birinci dönem olsa bile ikinci döneme olmazsa temelim de gidiyor. Hani ileride ne yapacağım, ne olacak diye çok düşünüyorum, evet.
Tek bu yıl değil ki, koronadan dolayı da eksiğimiz gitti. Hani liseye tam başladık, lisenin ilk yılı gitti diyelim. Hani birinci dönemden de öğrendiklerimiz nereye kadar ki? İkinci dönem yok yani, hani okul açılsa da bir buçuk iki ay boyunca ne öğrenebiliriz ki o sırada? Hani sınavlar mı olacak, bir şey mi öğreneceğiz? Yani o dolayı endişeliyiz yani.
Anlık bir ay gitsek de bir işe yaramayacak. Zaten on birinci sınıf olduğum için ilk dönemim yoktur. E, ikinci dönemden yarısı yok, şu an yok. Yani lisem tamamen yoktur. E, üniversiteye hazırlanmam gerekiyor. Ne tar- nasıl hazırlanacağımı bilmiyorum. Bakacağım nasıl olacağını. Yani temelim olmadığı için nasıl neye çalışacağımı bilmiyorum. E, bir şeye çalışsam acaba buna çalışsam e, farklı bir şey olur mu? Onun için nasıl bir yapacağımı kendim de bilmiyorum.